Merhaba arkadaşlar. Bu sefer rock parçası söyleyeceğim. Bir zamanlar çok farklı biriydin. Sen bizi hep sever, öperdin, hiç kimseyi kırmazdın, hiç kimseyi üzmezdin, güzel güzel sohbet ederdin. Güzel güzel sohbet ederdin. Ne olduysa bir anda değiştin. Yıldırım mı çarptı? Ne oldu ki bize yalan söyledin? Bizi tuzağa düşürdün. Oyunlar oynamaya başladın. Oyunlar oynamaya başladın. Gözlerime sakın bakma Dilber. Gözlerin hep bana yalanlar söyler. Sakın arama Dilber, sakın sorma Dilber. Senin aşkın canımı çok yakıyor Dilber. Senin aşkın canımı çok yakıyor. Bu hikaye canımı çok yakıyor Dilber. Senin aşkın canımı çok yakıyor.